Kadran Adam hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 4 bölümünde ve bu serinin son sezonunun yorumlamasıyla sizlerleyim. Siz bu videoyu izlerken ben çok uzaklarda olacağım. Buradan anlamışsınızdır zaten. Arkadaşlar bayram vesilesiyle şehir dışında olacağım ve şu anda ben bu videoyu size önden hazırladığım için gördüğünüz gibi her şey kapalı ama ne yapacağımızı zaten görüyoruz. Yani Forzathon mağazası ve Super7 dışında her şeyi gene size anlatıyor olacağım. O yüzden bu videoyu hazırlamak istedim. Şimdi ilkbahar sezonu geldi ve ilkbahar sezonunun %50'sini tamamladığımızda Horizon sahne arkası, %80'ini tamamladığımızda da Ferrari 250 TR, bu Türkiye versiyonu falan zannetmeyin, Testarossa araçların hepsini zaten birazdan bildiğiniz gibi göstereceğim arkadaşlar size. Fotoğraf mücadelesinde Mudkickers Macera Parkı'nda herhangi bir ekstrem arazi aracının fotoğrafını çekin diyor. Hemen zaman kaybetmeden şu Mudkickers'ı size hatırlatayım. Mudkickers arkadaşlar, bakın burası. Burada direkt zaten Mudkickers Adventure Park diye yazıyor. O bol hoplamalı zıplamalı olan yer. Orada aracın fotoğrafını çekeceksiniz. Ekstrem arazi aracı diye filtrelemeyi unutmayın arkadaşlar galeriden. Şimdi Forzathon haftalık mücadelede de herhangi bir retro sedan araca sahip olun ve sürün diyor. Gerçi bize şu anki fotoğrafta Station Wagon bir Volvo gösteriyor ama o tabii Türkçe'ye çevirirken ki farklılıklardan da kaynaklanıyor olabilir. Bunu da filtreleyip bulmayı unutmayın arkadaşlar. Ve devamında retro sedan aracınızı dilediğiniz en yakın plaja doğru toplamda 20 mil sürün diyor. Yani plajı milajı geçin, 20 mil süreceksiniz abi. Retro sedan ile Broadway yel değirmeni tehlike işaretinde 3 yıldız kazanarak diyor. Arkadaşlar tek seferde 3 yıldız demeye çalışıyor burada. Yani bayağı uçmanız gerekiyor. Bu arabayı da bayağı yapmanız gerekiyor demek. Şimdi birazdan Broadway yel değirmeni de gene de göstereceğim size. Son göreve geçelim çünkü orada da göstereceğimiz bir yer var. Edinburgh Yenişehir'de bir sokak sahnesi etkinliği kazanarak retro sedanınızı havalı bir araç olduğunu herkese kanıtlayın. Şimdi önce Broadway yel değirmeni, ardından da Edinburgh Yenişehir sokak sahnesini göstereceğim. Broadway yel değirmeni arkadaşlar bakın burada en altta. Zaten şurası da Broadway diye geçiyor. Bakın burada yazıyor. Şu anda tabii ben kış sezonunda olduğum için oradan göstermek <laughs> zorundayım size. Broadway yel değirmeni o oyundaki en uzun uçulan tehlike işareti diye aklınızda kalmıştır zaten. Ve Edinburgh Yenişehir, bakın abi o da haritanın en üst sağında, bu sokak sahnesi etkinliğini kazanmanız gerekiyor. Yani herhangi bir sokak sahnesi değil, spesifik olarak bu sokak sahnesi olması gerekiyor. Devam ediyoruz. Günlük Forzathon'lara geldik abi. 3 drift ya da el freni drift yeteneği. Artık bu tamam. Bir ucuz atlatma yeteneği kazanmak için drift ve kıl payı geçiş yeteneklerini, yani arabanın dibinden geçerken drift yaparak geçin arkadaşlar.
İki efsanevi hız yeteneği kazanın. Bu doğal 20 bu arada normal free roam'da oluyor. Yarışta olmak zorunda değil. İki efsanevi hız yeteneği kazanın. Tamam, otobana çıkıp gazlayın abi bol bol 599 XX Evo'yu alıp yapıştırın. Herhangi bir araçla 120 mil hıza ulaşın. Bir muhteşem geçiş yeteneği kazanmak için bakın yarışırken, yarışta yapıyorsunuz bunu. 3 yandan çarpma yeteneği, tam böyle arabanın yanından dokundurun abi diğer arabaya. Araba olmak zorunda değil gerçi, duvarı da dokundurabilirsiniz. Şimdi aşağıdaki bakın aşk dokunuşu isimli görev, bir drift dokunuşu yeteneği kazanmak için drift yaparken aracınızın arkasını duvara değdirin. Bunu daha önceki bölümlerde çokça göstermiştim. Drift'i tam duvarın yakınında başlatıp arkadaşlar arabanın böyle tam böyle kıçını, arka çamurluğunu, poposunu duvara sürttürerek drift'i yaparsanız onu da kazanacaksınız zaten. Bir tane diyor. Deneme yarışında Lykan Hypersport veriyor. Sezonluk Playground oyunlarında da Ford Fiesta RS'i veriyor. Reklam gösterileri, tehlike işareti, hız kapanı, hız bölgesi, süper şans çarkları sabit zaten. Bakın arkadaşlar, Retro Hoonicorn saldırısı diyor. Burada Hoonicorn V2'yu veriyor. Yani ikinci neslini veriyor. Bundan iki tane var oyunda. Birazdan hangisi olduğunu göstereceğim. Garajda da hatta ikisini de göstermiş olurum size. Bu bir Supra mı da? Tabii ki de Supra ama 92 model Supra'yı veriyor. Ve Sedan'a Dönüş isimli etkinlikte de arkadaşlar Maserati 2014 model Ghibli'yi veriyor. Şimdi buradan çıkıp size arabaları göstereceğim. Çünkü Forzathon mağazasına falan bakamadığım için maalesef bu seferlik helal edin. Bir sonraki sezonda da böyle bir şey muhtemelen yaşanacak. Çünkü seri değişeceği için öncesini de çekemeyeceğim. Bir sonraki sezon videosu hiç olmayacak <laughs> muhtemelen arkadaşlar. Bunun için de kusura bakmayın. Bir sezonda atlamış olalım. Hadi abi arabalara bakalım. Ferrari 250 Testarossa. Testarossa ismi Ferrari'ye çok yakışır abi. Güzel yerde durmuşuz bu sefer. O sallanıyor araba. Tekneye benziyor lan bu. <laughs> W Motorsport'un Lykan Hypersport'u. Abi bu alet çok gerçekten vahşi görünümlü bir alet. Nazikçe bir sesi var. Uzay mekiği. 2017 M Sport Ford Fiesta RS. Çılgın çocuk. Aga ya, sese gel ya. 92 model Toyota Supra tam da görüntü gelirken farları açtı ha. Aga ses ses.
Bunu yapmıştık tabi. Supra olsun, bizim olsun, taştan olsun hiç önemli değil aga. 2014 Maserati Ghibli Q4 4 çeker arkadaşlar bu canavar. Maserati'leri de çok severim ha. İster ailenle gez, ister yapıştır gürüldüye gürüldüye şeklini şovunu yap, kendini tatmin et artık ne istersen. Şimdi şu Hoonicorn'ları göstereceğim arkadaşlar size, son araç. Evet arkadaşlar, bize vereceği araç Gymkhana 10 Ford Hoonicorn Mustang. Altında bir de farkındaysanız bakın biri siyah, biri gri ve yanında 43 numara var. Bu direkt Ford Hoonicorn Mustang olarak geçiyor. Bakın arkadaşlar, bu arabalara ben dokunmadım ve dikkat ederseniz üstteki araçta hız 9 gösteriyor. Alttaki araçta 9.3 olarak gösteriyor. Öyle ufak tefek farklılıklar var ama ikisi kesinlikle farklı araçlar arkadaşlar. Biz şimdi bize vereceği siyah ve yan tarafta 43 yazısının küçük olduğu araca geçelim. Çünkü fotoğrafta öyle gözüküyor. Sonuçta bunların yanında arkadaşlar V2 falan diye yazmıyor. Bakın yukarıda gördüğünüz gibi abi 65 Hoonigan Gymkhana 10 Ford Hoonicorn Mustang yazıyor. Yani V2, V1 falan o tarz bir şey yazmıyor. Fotoğraftan ayırt ettim ben. Abi çok acayip bir alet. Bu arabayla inanılmaz eğlenirsiniz arkadaşlar. Net söyleyeyim yani. Şu şekil. Böyle bol bol eğlenirsiniz arkadaşlar bunda. Tabii 4 çeker olduğu için fazladan yanlıyor. Oyundaki ilk drift videolarımdan birini bununla yaptım galiba. Birini de HooniTruck'la yapmıştım ama çok patatesli onlar ya. Dönüp bakmayın yani, rezil etmeyin beni. Oğlum sen ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, bu sezon için bu şekilde size gösterdim. Bir sonraki sezonu hiç gösteremeyeceğim muhtemelen. O yüzden bunun için de şimdiden kusura bakmayın. Onun dışında tüm akışımız kaldığı yerden devam edecek. Zaten dünkü videoda da önceki videoda da hatta bunu söylemiştim. Ağustos'un ilk haftasında da biraz böyle video sayısı hafta içi 5 gün yerine 3 gün olma ihtimali var veya hiç olmama veya çok daha az olma ihtimali de var. Bunun için lütfen kusura bakmayın. İlk haftasından sonra tekrar bangır bangır devam edeceğiz. Hem de bol bol BeamNG Drive'la birlikte arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.